Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hepiniz de biliyorsunuz ki Türkiye'de ikinci el arabaların fiyatları kanatlandı uçtu dersem yanlış olmaz. Türkiye'deki fiyat artışlarını anlamak mümkün değil. Finlandiya'da da bu çip sorunu yüzünden ikinci el arabaların fiyatlarının yükseldiğini biliyoruz. Ama öyle olduğu halde burada aynı arabayı karşılaştırırsak aynı model, aynı özelliklerde arabalar Türkiye'ye göre yarıdan daha ucuz durumda. Yarı fiyatından daha ucuz durumda. Örneğin B M W'yi karşılaştırdık. Burada on dokuz bin yirmi bin civarında Euro'dan bahsediyorum elbette. Dolaşan ikinci el araba Türkiye'de sekiz yüz elli bin lira, yani kırk yedi bin euro civarında geziyor. Arada uçurumlar var. Bu Türkiye'nin iç sorunu. Bu değil benim anlatmak istediğim. Sadece biraz bilgi vermek için. Araba fiyatları hakkında biraz bilginiz olsun diye bu örneği verdim. Daha ayrıntılı bir örnek vermek gerekirse zaten bundan yola çıkarak bu videomu hazırlıyorum. Bugün kardeşime ikinci el bir araba baktık. Epeydir bakıyorduk. Belli bir bütçemiz vardı. Onun bütçesi vardı daha doğrusu. Gittik, dolaştık, geldik ve bütçemize uygun, bütçesine uygun bir tane araba baktık. Birkaç yere baktık. Amacım o araçları size tek tek göstermek değil, sunmak değil bu videomda. Amacım burada nasıl ikinci el arabalar el değiştiriyor, nasıl yerler, birkaç size video çektim, onları göstermek istiyorum. İlk önce birkaç büyük galeriye gittik. Büyük galerilerde fiyatları biraz daha emsallerine göre daha fazla ama orada da tabii biraz garantiler vesaireler olduğu için, bir de ismi olduğu için orada başın ağrımaz arabayla ilgili bir sorun çıktığında. O yüzden onlar da bu fiyatları biraz yüksek tutuyorlar. Tabii para kazanmaları lazım. Büyük galeriler bunlar. Büyük binaları ısıtıyorlar. Işıklandırması var vesairesi var. Daha fazla personeli var elbet. Birkaç gezdik. Emsal arabalara baktık. Daha önce Toyota Avensis bakmıştık ama Toyota Avensis'ler Çok tutulduğu için neredeyse yok satıyorlar ikinci el dahi. Yani satılığa gelen düşen hemen fazla durmuyor. Duranlar ise ya çürüktür ya kazalıdır vesairedir. O yüzden onlar satmıyorlar, satılmıyorlar. İlk önce birkaç yere gittik. Dışarıdan baktık arabaya. Tabii fiyatlar, modeli, kilometresi, bunların bilgisi olduğu için önce bir dolaştık. Hepsini fiziksel olarak gördük. Küçük bir galeriye gittik. Orada baktık. O arabanın albenisi daha fazlaydı. Baktığımız kardeşimin elediği iki araba modeli vardı. Bir tanesi Ford S-Max'tı, diğeri Nissan Qashoai. Ford S-Max'ı gördük. Bu S-Max'ın uygun araba olmadığını anladık. Hiç bakmaya gerek bile yok dedik. Çünkü araç Finlandiya iklimine, yollarına uygun değil. Çok alçak, altı çok alçak olduğu için, burası kış, kar çok yağdığı için yolların karını temizler bu araba dedik, uygun değil dedik. Türkiye için de uygun değil. S-Max çok alçak, altı, altı çok vurur. Büyük ihtimal Almanya gibi Orta Avrupa ülkelerinde bu uygundur. Yollar dümdüz olması gerekiyor. Şehir içi yollarında dümdüz olması gerekiyor. Bu aracı biz hemen eledik. Nissan Qashqai'ye odaklandık. Aynı modelleri, yakın modelleri karşılaştırdık. iki bin sekiz model ile iki bin on bir model aralarındaki Nissan Qashqai'lara baktık. Aralarında elbette hem fark vardı, ufak tefek farklar, kilometre kiminde çok kiminde az. Arabanın modeli yüksek olabilir ama yaptığı kilometre de yüksekti. Ve bir tanesini test sürüşüne aldık. Küçük galeriden iki bin on model siyah Nissan Qashoai tertemiz görünüyordu. Albenisi daha fazlaydı diğer emsallerine göre ve bir arkadaşa göstermeye götürdük. Burada Türkiye'de olduğu gibi sanayi siteleri eskiden varmış, benzer yani bizdeki gibi toplu, çok toplu değil de belli başlı binalar, daha refah burası, park yerleri falan daha büyük. Sanayileşme olduktan sonra bu küçük sanayiler atıl kalmış. Bu atıl yerleri özel kişiler kiralıyorlar. Orada vakit geçiriyorlar. Çünkü her türlü konforu var. Kirası da düşük. Gerektiğinde arkadaşlarının, dostlarının arabalarını tamir ediyorlar. Biraz da para kazanıyorlar çaktırmadan. Ben o sanayi sitesinin bir tanesinin dükkanı sizlere göstermek istiyorum ve konforunu da görmenizi istiyorum. İçeride yok yok desek olacak. Bizim kendi sanayi sitesi dükkanlarımız yanında amatör insanların dükkanı gibi kalıyor. Burada amatörlerin çalıştığı dükkanlar dahi o kadar konforlu ki gözlerinizle görün istedim. Bu dükkanların içlerinde tuvaleti, banyosu, depoları, yatak odası, saunası dahi düşünülmüş. Hatta üst katı Kilitli olduğu için göremedim. Bizim sanayi dükkanlarımız gibi ikinci katı var ama asma değil. Orayı göremedim. Orası da bir o kadar büyük. Zaten alt katı gösterince siz üst katında büyüklüğünü kafanızda canlandırabilirsiniz. Bakın amatör insanın nasıl çalıştığını görün. Kendi gözlerinizle görün. Türkiye'ye geldiğimde ben bu işi meslek olarak yapanları, her türlü meslek, siz amatör bile değilsiniz diyorum. İşte bu yüzden diyorum, anlatıyorum ama elbette benim anlatmam fayda etmiyor. Kafalarında canlandıramıyorlar. Bu yüzden izin alarak buradan videosunu çektim. O videoyu sizler de görüyorsunuz şimdi. Gösterdik o arkadaşa Nissan Qashqai'yi. Bu dedi çok benzin yakar dedi. Ama Finlandiya'da da çok tutuldu bu araba. Çok da var. Satılık da çok var. Ama bütçeye göre bize uygun olan budur diye düşündük. Tertemiz araba. Aynı test sürüşü yaptığımız arabayla başka bir galeriye gittik. Daha büyük bir galeriye gittik. Bu galeri yeni arabalar satıyor. Volvo, Renault, Hyundai gibi arabalar satıyor. Bulduk arabayı. Daha fotoğrafı dahi yoktu internette. iki bin on bir modeldi. yüz altmış beş bin kilometre yapmıştı ve istenilen fiyat, daha doğrusu iki bin sekiz modeldi. iki bin sekiz modeldi. İstenilen fiyat bundan daha pahalıydı. Neredeyse dokuz bin euroydu. O yüzden bunu hemen eledik. Albenisi de yoktu. Rengi de aslında aynıydı ama kırk bin kilometre az kullanılmış diye daha düşük model arabaya bu kadar para verilmez diyerek test sürüşü yaptığımız arabada karar kıldık.
Bugün birkaç araba baktık. Araba galerisine gittik. Bir tanesindeyiz gene. Burada büyük araba galerileri, gal- galerileri. İkinci el araba baktık. Rüzgar var. Buraya kış geldi. Volvo, Renault, Hyundai satıyorlar burada. İkinci el arabalar da var. Yeni arabalar da var. Birkaç yere gittik. Nissan Qashqai'ye baktık. Bakalım. Kardeşim alacak arabayı. Bir iki yere gösterdik arabayı. Bir araba bayağı şey, bir arabayı test sürüşü yaptık. Şimdi gidiyoruz.
Test sürüşü yaptığımız arabanın fiyatı yedi bin beş yüz euroydu. Biz bunu altı bin beş yüz euro teklif ettik. Aynı anda başka bir müşteri gelmişti. Aynı arabaya bakmaya gelmiş. O yüzden pek fazla fiyatını düşüremedik. Zaten yedi bin euro verileceği belliydi. Ona razı olacağı belliydi. yedi bin beş yüzden yedi bine indirmesinden biz acaba diyorduk altı binden başlasak altı bin beş yüz euroya alabilir miyiz diye düşündük. Ama kötü şans, başkasının da bu araca talip olması yüzünden biz fazla fiyatı indiremedik. yüz euro dahi indiremedik. Çünkü hazır diğer bir müşteri bekliyordu. Maalesef biz de yedi bin euroyu aldık. Kış lastiklerini de yükledik. Satış zaten internet üzerinden yapılıyor. Arabayı üzerimize aldık. İş bitti. Sigortasını yaptırdık ve benzin almaya Gittik. Sonra da onun üzerine birer kahve içtik alışveriş merkezinde. Böyle bir günümüz geçti bizim. Bugün olanları anlatmamın sebebi bu bilgileri başımızdan geçenleri anlatırken başka bilgilerin de bunların arasında olması. Yani kısaca bu videonun öyle bir konusu yok. Buradaki videonun konusu ikinci el araba aldık bugün. Kimden nasıl aldık? El değiştirme nasıl oluyor? Hem etrafı göstermek hem de Finlandiya'da artık sonbahar geldi. Yapraklar düşmeye başladı. on derece on üç derece civarında hava sıcaklığı. Bugün hava yağışlı. Çok yağmasa da yağmur çiseliyor. Artık sonbahar geldi Finlandiya'ya. Siz orada yanıyorsunuz. Türkiye'dekilerden bahsediyorum. Biz artık burada üşümeye başladık. Kaloriferler yanmaya başladı. Bir sonraki videomda başka bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.